Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar 9-15 Haziran haftası. Bakalım gökyüzü senin için neler söylüyor? Senin için çok özel bir dönem başladı sevgili Kovalar. Aslında bu 2024 Kasım'ında başladı. Plüton senin burcuna girdi ve bu döngüyü başlattı. Fakat giderek de yükselen bir enerjiyle devam ediyor. Yani şu anda da bu alacağın açılar, bu haftanın etkileri senin ruhunda yeni yeni uyanışları beraberinde getirecek. 9 ve 10 Haziran'da Merkür ve Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek. 11 Haziran'da bir dolunay yaşayacağız ve 15 Haziran, bu tarih çok önemli. Burada iki tane etkimiz var. Biri Mars-Uranüs karesi. Uranüs biliyorsun ki senin gezegenin. O ani değişimlerle gelen, o şaşırtıcı, o beklenmedik, o böyle bir anda patlak veren olaylarla bağlantılı. Jüpiter-Satürn karesi olarak baktığımızda da aynı gün. Yani bir değişim var ve bir sorumluluk var. Sanki bir anda bir şeyler olacak ama onu aynı zamanda kontrol edeceğiz gibi bir durum sevgili kovalar. Şimdi bu hafta içindeki ruhsal teknoloji uyanıyor diyebiliriz aslında. Ne demek istiyorum? Kova burcu bir yönüyle Uranüsyendir. Yani teknoloji, bilgi akışı, yenilikçilik, aniden olup biten olaylara uyum sağlama, kimsenin aklına gelmeyen şeyleri düşünebilme, marjinal bir ruh taşır içinde. Diğer yönüyle de Satürnyendir. Yani Jüpiter-Satürn karesi olurken de aslında orada senin gezegenin ön planda olacak. Satürn de senin gezegenin. Bu da gelenekselci ve düzeni korumayı düşünen, yeni düzenler kurabilen, kimsenin aklına gelmedik şeyleri yapıp ortaya çıkartabilen ve orada bir sistem kurabilen bir enerjidir. Kovanın iki yönlü çalışan çok böyle değişik bir enerjisi var. Zaten sembolünde de iki tane böyle çizgi görürüz. Böyle kırık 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 kırık. Bu aslında kovanın iki yönünü anlatan bir yönüyle bir sembol. Şimdi ruhsal teknoloji uyanıyor dediğimde sezgisel zekan bir anda patlak verecek görünüyor bu hafta. Bir anda aklında ışık hızıyla çakan yeni fikirler, yeni düşünceler, yeni uyanışlar yaşayabilirsin. Bilgiyi kozmik alandan, kolektif alandan indirebilirsin. Nasıl telefonlarınıza uygulama yüklüyorsunuz? O kolektif hafızadan bilgi yükleme sevgili kovalar bu hafta olabilir. Kozmik zihin açılacak. Bu hafta sadece kendinle ilgili değil, etrafındaki olaylarla ilgili ani uyanışlar, belki gelecek vizyonları hissedebilirsin, yaşayabilirsin. Ya bir anda bir rüya gördüm, işte böyle gözümün önüne bir şey geldi ya da ya bu gece ben bir rüya gördüm, bir anlatayım ama burada sadece ben yokum, sadece benle ilgili değil bu olay diyebilirsin. Tabii ki bu görülen rüyalar veya vizyonlar kişinin kabıyla da alakalı. Eğer sadece ben, ben, ben diyorsan kendinle ilgili bir şeyler görürsün ama biraz hani zihnin açıksa, Hayatı anlamlandırmak adına da düşünüyorsan, zaman zaman kendine bu konuda da izin veriyorsan, o zaman sadece kendinle değil toplumsal olaylarla ilgili de bu hafta bazı rüyalar, uyanışlar veya sezgiler, bilgiler indirebilirsin sevgili Kova Burcu. Aynı zamanda senkronize olaylar, telepatik iletişim, ani farkındalıklar, işte düşündüm aradı, tam aklıma geldi oldu diyeceğin şeyler yaşayabilirsin. Ruhun temas kuracak, o bilincin temas kuracak ama yanındaki şeyle değil, uzağındaki şeyle de temas kuracak diyor gökyüzünün mesajı. Bu haftayı dikkatle izle. Ve iç dünyanda kendine bile söyleyemediğin bazı şeyler, kendinden kaçtığın alanlarla bu hafta karşılaşabilirsin. Ve şunu düşünecek kovalar, yaşadığım hayat bana mı ait? Ben kendi hayatımı mı yaşıyorum yoksa başkasının benim için hazırladığı bir hayatı mı, bir hedefi mi yakalamaya çalışıyorum? Hedeflerini de gözden geçireceğim bir hafta olacak. Bir taraftan kendine yabancılaştığını hissedebilirsin sevgili Kova burcu. İşte çevrendeki insanlar, yaşadığın ortam, ya ben burada hiçbir bağlantı kuramıyorum, ben buraya ait değilim duygusu, ayrıştığını hissetme duygusu içerisinde olabilirsin. Bu da hem seni biraz soyutlamaya itebilir hem de farkındalığa. Yani %100 belki oraya ait değilsin ama çeşitli gruplar, işte sosyal topluluklar ya da insanlar, aile, iş, bu şekilde baktığında belki hani evet buralara aitim, her birinde birer parçam var diyebiliyorsun ve belki de aradığını hiç bulamayacağını fark edebilirsin. Tam olarak ait olduğun yeri sevgili Kova burcu. Çünkü hani o senin çift yönlü zekan, aklın, istediğin şeyler var ya, tam olarak bir yere ait olmanın önünde de engel aynı zamanda. Dolayısıyla özgürlük adına, isteklerini elde etme adına soyutlamak yerine kendini biraz daha toplum içerisine girmek, biraz daha insanlarla bir arada kalmak isteyebilirsin. Belki hani herkese kalbini sonuna kadar açmak zorunda değilsin. Herkesle her şeyi konuşamayacağını biliyorsun. Ama hani bu kişiyle işte şu kademeden, bu kişiyle bu kademeden bir bağlantı kurabilirim diyebilirsin. Ve bir diğer açıdan ruh eşi, Kova burçları. Burada bu hafta ruh eşi karşılaşmaları yoğun bir şekilde yaşanabilir. Ortak bir amaç için birileriyle bir araya gelebilirsin. Bu aşk anlamında bir ruh eşi kavramı olabilir ya da bir amaç, bir birliktelik, bir sosyal ortam, bir iş. Hani evet ben burada ruhumla var oluyorum, gerçekten burada kendim olarak burada olabiliyorum dediğin ortamlarda yer alabilirsin. Ve kendini ortaya koymak isteyeceğin, Kendi o unique, nasıl söyleyeyim, kendine has olan yönünü çekinmeden ortaya koyacağın da bir hafta olacak bu hafta. Evet sevgili kovalar, özel bir hafta. Biraz ruhun böyle kolektif hafızadan indirmeler yapacak, farkındalıklar yaşayacaksın. Bu da senin içinde böyle bir şey, çevrelerle ayrışmayı tetikleyebilir ama şunu da anlayacaksın. Yo, aslında ayrı olduğum için zaten iyi ve güzelim. Böyle olmak benim için daha iyi. Yani içindeki bazı kodlar uyanacak sevgili Kova burcu. Bu kodları sahip çıkmayı, onları kutsamayı, yani sana ait oldukları için sevmeyi öğreneceğin, belki de farklı olduğun için aslında kendini seveceğin bir hafta olacak. Özel böyle ruhsal iniş çıkışlar bu hafta yaşayabilirsin. Özellikle de 15 Haziran'a doğru. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Bireysel doğum haritan üzerinden bize sorular sormak istersen aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutma diyorum. Tekrar görüşmek üzere.